Herkese selam. Bugün yine bir günlük vlog çekiyorum. Mina'yı kreşe bıraktıktan sonra gökyüzüne bir baktım, kiraz çiçekleri açmış. Bahar mevsimini çok seviyorum çünkü Kore'de böyle her yer pespembe oluyor. Bugün eve misafir davet ettiğim için spor salonuna gitmek yerine sabah biraz kitap okumak için kafeye geldim. Normalde eskiden her sabah yürüyüş yapar, sonra kitap okumaya kafeye giderdim. Ama rutinimi değiştirdim biraz. O yüzden bu benim için eski günleri yad etmek gibi oldu. Daha sonra eve gelip gün menümü tamamen toparladım. Menümüzde tuzlu kurabiye, sarma, sigara böreği, mercimek köftesi ve tatlılar var. Bunları streç filmle paketliyorum ki akşama sofrayı kurmak daha kolay olsun diye düşündüm. Sonra evimi temizledim. Bakın penceremin manzarasına, resmen bir tablo gibi. Çok mutluyum. Sonra her zamanki gibi part time işime geldim. Biraz çalıştım. Aslında video çekmeyi unutmuşum tamamen. Son anda aklıma geldi ve kapanışı çektim. Mina'nın kreş çıkışına gittim. Gökyüzü çok